Eşinizle aranızdaki soğukluğun gitmesi ve sevgi bağınızın güçlenmesi için bu güzel Esma-i Hüsna'yı okuyabilirsiniz. Öncelikle Allah'tan içtenlikle isteyerek ve eşinizin adına niyet ederek şu isimleri çekin. 1. 100 defa Ya Fettah, kalpleri açan, darlıkları genişleten anlamında, aranızdaki kapanmış yolları açması için. 2. 100 defa Ya Vedud, sevgiyi ve muhabbeti yaratıp arttıran anlamında, aranızdaki sevgi bağını güçlendirmesi için. 3. 100 defa Ya Cebbar, kalpleri ve hallerimizi ıslah eden anlamında, aranızdaki kırgınlıkları ve dargınlıkları gidermesi için. Bu zikirleri tamamladıktan sonra ellerinizi açarak şu şekilde dua edin. Ya Rabbi, eşimin kalbinden kızgınlığı ve nefreti gider. Aramızdaki sorunları çöz. Birbirimize olan saygı ve muhabbeti arttır. Eşimle aramızda huzurlu, sevgi dolu bir bağ kurmamıza yardım et. Bu güzel duayı kaydedip faydalanması için sevdiklerinize göndermeyi unutmayın. Daha fazla içerik için kanalımıza abone olabilirsiniz.